O kadar kilitli bilgisayarım.
Herkesin bir pingi var, benim niye yirmi lan?
Oğlum sen çünkü.
Ha bak gördün mü? Şom ağzımdaydı.
Helal.
Helal sana.
Helal. Sakin olun.
Oğlum Safir Safir Safir. Helal.
Kendi ortaya başladı.
Canım yok.
Oto boş.
Bir kişi kaldı.
Helal size.
Ya kapalı.
Hayır kuruyor.
Oto kurdum.
Ay yalan attı ya abi.
Bomba kuruldu.
Helal oğlum.
Gladio kazandı.
Ben çıkayım istiyorsanız.
Ben
Oğlum.
Yok yok yok.
ben gene yalan yedim ya. Boş boşuna öldüm.
Bombayı kur ve patlat.
Ne yalanmış usta be. Hayatımız.
Adam her yerde yalan <laughs> yiyor be.
Aynen abi. Bu arada birinden fena yankı yapıyor.
Rüzgardan.
Rüzgar basmayı yapsana kanka.
Rüzgar sen info vermesen de olur. Kapat.
Alt alt bizim alt.
Tam kafadan.
Öldü. Açık var açık. Açık.
Yo nasıl yedim? Kapalı kendi, kapalı kendi, kapalı kendi. Gene yalan yedim.
Açık var açık.
Allah.
Açık açık.
Öldü.
İki, iki tane küçük ev, iki tane.
Allah be.
Diğeri de küçük ev.
Basmam lazım.
Ah kendi bizim alt bizim alt.
Zula kazandı.
Ben gene yalan yedim abi.
Nasıl öldünüz lan?
Bugün ben çok yalan
Aha
Baba baba baba.
yedim.
Aha.
aha al al aha.
Bombayı kur ve patlat.
Abi koyduk şimdi.
Aldım belanı bekle.
Koyduk çocuğa.
Oto girelim mi?
Rüzgar, Rüzgar çok yankı yapıyor kanka.
Girelim girelim.
Acayip yapıyor.
Bekle dur çıkır yapacağım. Bekle çıkır yapacağım bekle.
Ota mı giriyor?
Çık gir yapma oğlum, manyak.
At sisleri at.
Ben yalan yemeden oynadım.
Şu an var mı?
Gel attık sisleri.
Var mı?
Okay.
Allah. Ya pardon.
Helal.
Yalan
İki kişi.
Bizim base gelebilir.
Bizim
Oto boş oto boş oto
Ya
base'den de git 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 dön.
boş.
Bizim base'den de dön.
ya gene öldüm.
Sus.
Şey açık orta açık orta açık orta.
Abi ölenler konuşmasın.
Ya açık orada açık orada. altmış yedisi var.
Nerede?
Açık orta.
Plant plant plant.
A dört A dört A dört.
Can bırakmadı ki moruk.
Oğlum sağ tıkla vursana.
Tamam.
Helal.
Yani hangi?
Diğeri de orada abi solunda. Nice.
Helal be.
Helal be.
Gladio kazandı.
Canım can bırakmadı lan bende adam.
Abi ben neden sonuncuyum gene sıfıra üç oynuyorum.
<laughs>
Bugün ben de.
Bombayı kur ve patlat.
Ben de vuramıyorum baksana.
Ulan her maç.
Oğlum Lego sen bozuldun mu lan? İkizin falan mı girdi bilgisayara, ne yaptı?
Abi olabilir ya. Beni bak az çok tanıyorsunuz.
Evet tanıyorum.
Aman abi koyayım.
Sen de mi yalan atıyorsun?
Öldü, orta öldü.
Kendi Emirhan, kendi Emirhan dikkat. Şimdi gene smoke'tan mumoktan ölüp gideceğim ya.
Gel gel.
Adam göstermeye çalışıyorum
Açık
Kuruyor kanka.
abi.
orta, açık orta.
Açık var açık.
Tamam bekle.
Allah Allah.
Bir kişi kaldı.
Bizim base var bence.
Açık kuruyor.
Tamam bizim base bende.
Kurdu.
Bomba kuruldu.
Açık orta.
Aç, bizim base. Lagı var bunun. Üst üst bizim üst.
Oha adam geri kaçtı, geri kaçtı.
Çıkmadı çıkmadı.
Nerede lan bu?
Yedi. Bizim base ya.
Abi Ya.
Kurdunuz değil mi?
Ya otuz can ya.
Kurdum kurdum.
Gösterme gösterme gösterme.
otuz can otuz can.
Adam nerede?
Küçük ev küçük ev küçük ev.
Ya çıkamaz, öldü zaten her türlü. Açıldan gitti.
Açılıyor açılıyor.
Adama kill sal kill vermeyin ha.
Ya iki can iki can helal.
Asist kralı. Gladio kazandı.
Oğlum ne çok kill verdiniz ha.
Harbiden gereksiz kill verdiniz.
Hadi burada sekiz bir, hadi sekiz bir.
Ben ge
Bombayı kur ve patlat.
benim alt toparlamam lazım.
Oto oto oto. Ben açacağım.
Rüzgar düz yani rüzgar. Yankı yapmak.
Açık orta gideceğim.
Bu abi ne blok olmuş.
Yakın atın abi yakına.
Patladı ya.
Ben de şey attım.
Gir gir.
Ne attım?
Gir helal telefon.
Oto boş.
Gir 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 helal gir.
Vur.
O açık orta açık orta.
Bizim base'den bizim base'den bizim base'den
Öldü.
Onların base'e bakıyoruz.
Adamların beyzi bende. Adamların beyze bakıyor.
Bizim base'den
Abi onların base, onların base. Vur onu vur onu. otuz dokuz canı var, açıldı açıldı.
Bir var, bir var, bir var. L L L.
L L L L L L L önüne
Bir can var, bir can helal.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Tek yemedim.
Bizim base, bizim base canı bir.
Oy.
Gladio kazandı.
İşte bu ya. Let's go.
Bombayı kur ve patlat.
Nereye gidiyorsun?
Burada var ya üç kişi az, üç kişi. Bizde de bir kişi az değil.
Oğlum ben
Az.
Ben
az kaldım.
Ne yapıyoruz gene mi orta?
ben kötü oynuyorum.
Yak yakın at abi. Güzel.
Bir canım var.
Safi var. Safi dört bir.
Ya.
Telefon yaptık.
Yakın var ya, solda solda solda.
İki maçtayız ya.
Açılmış açılmış açılmış. Depo açılmış. Solda Berat. Berat'ın oraya olması lazım. Sol Berat ben. Tam önünde açık orta var.
Arka bende, arka bende.
Tam kafadan.
Şeyde ortada ortada canı yok, on canı var.
İki kişi.
Helal. Bir tane daha var.
on canı var solunda Rüzgar.
Üç kişi. Tam kafadan.
Adam kalmadı amık. Kuruyorum. Koru beni.
Kurt.
Açık orta gelebilir.
Bize onların base.
Bomba kuruldu.
Zamanla oynayacağız abi.
Onların base altmış bir can.
Bir dakika.
Burada tamam.
Helal be.
Helal lan pendofil.
Gladio kazandı.
Yalan makinesi be.
Aferin lan pendofil.
Oynuyor bu oyunu.
Yapıyorsunuz bu sporu.
Bombayı kur ve patlat.
Aga
Pedofili be.
Pedofil
adamlara
Pas
değil abi, pendofil.
yazık la.
Ben, ben.
Artı birlere baksana.
Klerzi hayırdır la havan kime?
Öldüm ben ha.
Ya iki vurdu be.
Biraz yavaş oynuyor.
Ah be.
İki tane, iki oto var, iki oto.
Oğlum yavaş oynayın ya.
Otoya girmeyi denemeyelim. İki transit. İki transit.
Tamam tamam.
Aa geçti geçti bizim base.
Sessiz abi.
Öldü biri.
Tam kafadan.
Helal.
Orta.
Açık orta, açık orta, açık orta. Bizim base.
Abi çok yankı geliyor. Kafam
Bizim base var.
Bizim base.
kafam karıştı ya.
Canı yok bizim base'in.
Kaç abi?
Acayip yankı geliyor.
Gel gel gel.
Koru beni. Beni koruman lazım. Canım yok.
Gel gel kendi plan.
Abi kendi plat altına lan.
Sessiz sessiz.
Helal.
Oto.
Biri oto, biri bizim base'de.
Helal.
Lego vurur, Lego vurur, Lego.
Duydun abi.
Ee, info
Kanka kendi transit en son.
Bizim base. Canı yok, on dört canı var bizim base. Bizim üst çıkabilir.
on dört.
Alırsın onu da yani.
Oto dön, oto dön, bırak, oto dön, oto dön, bırak.
Oto dön, aldın aldın oto dön.
Aldı aldı.
O bomba gitti.
Bir de kalp koyuyor aldım gibisinden de.
Oğlum galiba açık orta.
Alamazsan bir küfür yersin ama ha.
Abi çok yankı geliyor. Oyun kapatlarım işte.
Sessiz sessiz sessiz.
Ses katsanıza be.
Fake plant, fake plant. Orta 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 açık orta.
Açık.
Çık vur. Helal.
Helal.
Helal be.
Gladio kazandı.
Altı el aldık abi burada, bayağı iyi.
Ha, hiç helal demeyin.
Oğlum.
on can olmasa onu da vuramam.
Bombayı kur ve patlat.
Kalksan vururdun ya.
<laughs> Yani.
Ben
O kadar o kadar da değil lan.
Yok valla.
Kapalı rush yapıyorum.
şuraya pat.
Abi çok kötüyüm ya.
Gel Mozo, Mozo gel.
Şuraya pat.
Bilmiyorum. Herhalde belki ilk defa
Abi bizim bizim.
Allah'ım.
Girdi girdi bizim.
Ölmeyin ölmeyin. Bizim base var.
nasıl bizim
Oğlum bizim base küçük evde adam.
Bizim base mi lan?
Abi diyorum bizim işte.
Abi. Açık
Tamam bir dakika.
Abi açık orta, açık
orta var, açık orta.
Tamam sessiz.
orta.
Ay.
Hala açık orta lan.
Abi çok yankı geliyor. Şey Mozan'da.
Tamam. Rüzgar mikrofon kapat.
Ses katsana mısınız abi? Hala geliyor.
Oğlum bir açık orta var.
Bizim base'i sat, bizim base'i sat.
Bu adam niye her vurduğunda sprey basıyor?
Abi çok yankı. Ah, ah. Abi el gidebilir ya.
Gördün onu.
Tamam.
Aynen geliyor.
Aynen oradan geliyor, oradan geliyor.
Helal. Olsun olsun. Güzel güzel güzel.
Ah be.
Zula kazandı.
Güzel. Sıkıntı yok.
Yok yok yok, sorun yok, sorun yok.
Sıkıntı yok.
Pardon pardon.
Şu küçük evdeki
Çok
No kaldı.
bizi yaktı.
iyiydi, çok iyiydi. Çok iyi.
Vuramıyorum abi.
Bizim base'e girmeseydi doğru, bizim base'e
Bombayı kur ve patlat.
Aynen bizim base'ten üç kill aldı adam ya.
giren ya. O beleş geliyor.
Sokmayın beyler adamları.
Kapalı var. Kapalı
Elimiz
Ne yapıyor?
onların base.
Anlayamadım.
Kapalı.
Açık orta, açık orta hızlı girdi. Açık orta var.
Ya abi.
Nerede? Kapalı mı? Oto geldi, oto geldi, oto.
Abi bizim üstü var.
Öldü. Tamam, oto bizim base öldü.
Güzel. Abi kendi kendi safım ben.
Gel oto oynayalım oğlum.
Bir kişi kaldı.
Kur otoya Mozo.
Kendi safir canı bir. Helal be.
Gladio kazandı.
Devre.
Ben nasıl sonuncuyum ya?
Burada az sonra düşüyor beyler.
Roller değişiyor.
Sokmuyoruz.
Al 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 al.
Bak bak görüyor musun bizim yalancıyı görüyor musun abi?
Helal.
Bak sonuncu görüyor musun?
Hadi.
Pastadayım ben.
Yalan atıyor.
Bomba bölgelerini koru.
Otodayım.
Seyret seyret. Şimdi seyret.
Oto neyse tamam.
Alt
Kapalı gitsin. Biri biri
Kapalı
atıyorum ben, alt at.
kapalı gitsin.
kapalı gidiyorum. Orçun abi yere oto salsana bana.
Kapalı bende.
Sallarım. Tamam sallarım.
Kapalıyım.
Küçük ev, küçük ev sis geldi.
Oto sis, oto sis, oto giriyor.
Safir var bir tane. Onların safir.
Abi ya küçük ev çıktı.
Oto geliyor, oto.
Abi açık orta geldi, açık orta geldi.
Onların alt.
yedi on canı var birinin.
Ya.
Şapkalı on can.
Bizim altında.
iki iki oto iki oto.
İki oto bir pasta.
Lego altında Lego.
Kanka şey.
Tamam onun on canı var.
Rüzgar.
Alt alt alt.
Kapatabilir misin?
Helal. Önün geliyor Lego.
Abi baksana adamın sesi bende geliyor sanıyorum.
Şey Orçun abi yayın açtı ya ondan.
Allah bilmiyorum. Yankı çok ya.
Benim yayına girme, yayına girme o zaman. Oto oto oto. Ya geri zekalı oğlu geri zekalı. Map'i shift'le gezdi. Otoda. Düğünde düğünde düğün arabası.
Okey.
Lego vurma.
Gösterme gösterme gösterme. Zaman oyna gösterme Lego.
Lego.
Oha ya.
Zula kazandı.
Nice.
Sıkıntı yok sıkıntı yok.
İnce kesecektim oradan da yalan yemeseydim pek tabii.
Bomba bölgelerini koru.
Kapalıyım ben Lego oto sende.
Tamam. Bir, bir iki kill almam lazım benim. Çok çok iyi.
A, yenelim
Abi on canım
Küçük ev smoke, küçük ev smoke.
Öldü şey öldü.
Aa oha küçük ev girdi sekiz can.
Ev yok.
Küçük ev var var. sekiz can.
Öldüm öldüm. sekiz canı var aynen.
Tam sakin yavaş yavaş.
Safir safir. Abi şey sekiz can kolon, diğeri de safir.
Kolon lan kolon.
Abi. Abi Allah'ım.
Yemin ederim lag girdi. Allah belamı versin ki lag girdi ya. Amına koyayım ya.
Bomba bölgelerini koru.
Bu beş kill aldı ya, oyunu silelim ya. Bu salak beş kill aldı ya.
Ben de onlara karşı vurmuşum abi otoda. Otosunu
O hepsi kapalı, hepsi kapalı.
Üf, karbon mu?
Şaka açın.
Bir kişi kaldı.
Abi gene yalan attı bana oto. Oto oto.
Nerede?
Ona rushlamayın, ona rushlamayın. Shift'le oyna ona. Ona shift'le oyna.
Canım Gel yardıma gel.
Nerede?
A dörtte, A dörtte.
Fight'ta fight'ta. Helal be.
Helal.
Gladio kazandı.
Şu var ya.
Otoyum gene ben. Oto
Kapalı.
Bomba bölgelerini koru.
Kapalı bende. Kapalı bende.
Böyle koyarlar kardeşim. Bunu Instagram'da paylaşıyoruz. Bir de fotoğrafını
Beşten fazla vermeyin. Beşten fazla adamları
Bunu boş ver oğlum, ben zaten video çekiyorum şu an.
Kapalı gelebilir, kapalı gelebilir.
Öldü.
Kapalı yok, oto oynayacaklar büyük ihtimal.
Otoyu yok ettim abi. Otoyu
Yavaş oynayacaklar abi.
İki kişi.
Helal
Bir kişi kazandı.
Adamların biri A F K. Ona göre.
Şu şu şu. Ha.
S S alın beyler, S S alın.
Bomba bölgelerini koru.
Alacağız tamam alacağız, dur sakin.
Bu elini alın abi, bu elini alın.
Abi kaç kaç.
Çıkacak adamlardan biri oyundan o yüzden.
S S al bu elden. S S al.
Ben aldım bir S S.
Abi kaç kaç.
Tam kafadan. İki kişi. Kelle avcısı.
Kapalı orta.
Kapalı olabilir.
Abi oyuncuymuş.
Ben varım ben.
Ha bizimmiş lan.
Otoyum ben, oto gelmenize gerek yok.
Küçük evin canı biri ha.
Orta girdi bir.
Onların oto.
Satın sesler.
Abi açık orta, açık orta ve kendi oto.
Dönüyorum oto.
Gel araba.
Üç kişi.
Oto beyler beyler.
Bir kişi kaldı. Kelle avcısı.
Lan gel buraya başlayalım şimdi sana sana.
A dört
Bıçak atlan tam adam değil.
Kasap.
Helal.
Ya
Helal be.
Let's
Bodo.
Gladio kazandı.
go.
Al S S, al S S mis gibi oyun, mis gibi
Yatın lan
Maçı
oyun.
aşağı.
kazandın.
Çıkamam da.
Yat aşağı.
İşte bu. Yata.
Bas.